Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Güler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sürdüğümüz, tırmıkladığımız tarlalarımızı ekmeye başladık. Hava iyi gidiyor. Gün güzel. Bugünleri değerlendiriyoruz. İnşallah önümüzdeki birkaç gün içerisinde de yağışlar gelecek. Bu yağışlarla birlikte de inşallah bol bereketli bir şekilde ekinlerimiz çıkar. Arpa ekiyoruz arkadaşlar. Önceden küçüğün arpası, Mart'ın körpesi derlerdi. Biz de küçük ayına denk getirdik. Küçük dedikleri de Şubat ayı arkadaşlar. Kısa sürdüğü için Şubat ayına küçük ayı derler. Küçük anlamına geliyor. Sağ olsun ekin ekerken eşim de geldi. Daha önce de traktör sürmeyi biliyordu. Birkaç şey de gösterdikten sonra ekin ekmeye de başladı. Ektiği ekin onun nasibine ne çıkarsa artık. Bir bahar havası var yine. Ortalama 12-13 derecelerde. İnşallah bu sıkıntılar çekmeyiz arkadaşlar. Bu yağışsız günlerin acısı çıkar. Güzel yağışlar gelir, bol yağışlar gelir. Ve güzel bir sezon geçirmiş oluruz arkadaşlar. Bundan sonra artık ekme hususunda yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonra baharın gübremizi atacağız. Gübremizi atacağız. Ondan sonra ilaçlarımızı atacağız. Daha sonra da son can gübremizi atacağız. Ondan sonra nasip olursa hasadı bekleyeceğiz. Tabi bu dönemde ot ilacımız var. Artık buralarda pasta görülmeye başladı arkadaşlar. Pas ilacımız var. Pas ilacını da atacağız inşallah. Kök çürüklüğü, boğaz kök çürüklüğü hastalığı çıktı. Onlar var. Hepsi ayrı ayrı ilgi alaka istiyor arkadaşlar. Onlar için de ilaçlarımızı atacağız. Toprak tavuğunda inşallah attığımız her tohumun çıkacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sertifikalı tohum kullanmaya çalışıyoruz. İlaçla. Hem verimi etkiliyor bu. Bazen de değişik tohumlar kullanıyoruz. Denemek mahiyetinde.
Normalde bizim burada yerli tohumlar ekilirken ıslah tohumlara başladık. Bunlardan bir tanesi Aydan Hanım'dı. Güzel verim alıyorduk bu topraklarda. Bunu değiştirmek istedik. Değiştirdikten sonra da farklı tohumlar denedik. Sayım 40 diye bir tohum denedim geçen sene arkadaşlar. O Aydan Hanım'dan da güzel bizim topraklarda. Bu sene Sayım 40'ı arttırdık. Aydan Hanım'ı biraz daha azalttık. Bunun yanında Tarım 92 diye bir arpa var şu anda. Mevcut onu ekiyoruz. Geçen sene üzün ekmiştik bunu çok. Yani bu topraklara göre mi değil de artık gübresini denk mi getiremedik, nasıl oldu bilmiyorum. Ama o pek iç açıcı değildi ama mecburiyetten bu sene tekrar aldık. Tohum kalmamış. Onu ekiyoruz. İnşallah bol bereket olur arkadaşlar. Çünkü sezonun senenin ne getireceğini bilmediğimiz için hangi tohumun da tam anlamıyla bu topraklara uygun olduğunu bilemiyoruz. Ekinde de farklı farklı tohumlar denedik arkadaşlar. Normalde bizim burada kızıltan dediğimiz makarnalık buğday ekilirken şurada kaldı Merve. Eşim arada ekilecek yerleri kaçırıyor. Merve şu arada var bak, unutma. Şurada şurada tam önümde. Orası var, şurada önümde var. Şurada. <laughs> Demek ki almadın. Orayı tamam ek gel, şurada var bir tane bir yerlik. Sadece bir şey. Arayı kaçırmış. Sonra bu buğdayda da farklı buğdaylar denedik arkadaşlar. Merve orta kolu şey var ya, ileri geri şatılı ortaya al. Direksiyonun altında, direksiyonun altında. Merve tam direksiyonun altında bir tane kol var ya, onu ortaya al. Buğdayda da farklı tohumlar deniyoruz arkadaşlar. Burada kızıltan dediğimiz bir buğday vardı. Yıllarca onu ektik. Onu değiştirmedik. Ondan da ektik. Onun yanı sıra çeşitli bir buğday var. Ondan denemelik yaptık. Daha sonra Türköz diye bir buğday var. Bazı arkadaşlar onu söylediler. Ondan da ektik. Enduro diye bir buğday var. Ondan da ektik. İşte gelişimine göre, verimine göre hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Hangisi verimliyse gelecek sene onu ekeceğiz arkadaşlar. Maalesef bizim burada topraklar biraz kurak, biraz da verimi düşük. O yüzden çabuk etkileniyor.
Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Ekime devam. Şimdi kaldığımız yerden bitirelim. Bundan sonra son bir mibzerimiz kaldı arkadaşlar. Onu da ekeceğiz. Nasipse bitireceğiz. Ondan sonra Allah'a dua edeceğiz. Rabbim inşallah bol bereket verir. Yağışlar güzel olur ve verim de bol olur. Arkadaşlar ekin ekerken derenin yanına geldik. Dere coşuyor, taşıyor. Bunun sebebi de göleti doldur boşalt yapılıyor arkadaşlar. İçindeki mıcır suyla beraber aksın diye. Bugün vanay açılmış. Açılan vanayla birlikte de sel gelmiş. Görüyorsunuz. Ve gerçekten de çok acayip şekilde mıcır geliyor. Biz mil diyoruz, milek. Ve suda bir o kadar yoğun milek kokuyor. Bu aç kapalarla büyük oranda mil suya karışıp gidiyor arkadaşlar. Tabi özün içerisindeki mil de akıp gidiyor bu yoğun suyla birlikte. Çalı çipi de akıp gidiyor. Burada bir köprümüz vardı. Köprü de o suyla beraber Önüne set olmuş durumda. Şuradaki kuşburnu tutuyor bunu. İnşallah ileride buraya güzel bir köprü yapacağız. Şu bahçe bizim bahçe. Bu bahçeye geçmek için şu köşeden bir yerden güzel taş ayaklı ahşap otantik bir köprü düşünüyoruz arkadaşlar. Az bir ekinimiz kaldı, arpamız. Onu da ekip günü bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki küçük bir tarlamız var. O tarlayı dikiyoruz. Böyle de güzel bir manzara. Arkadaşlar saat 8 oldu. Ekim işimiz bitti, artık eve gidiyoruz, dönüyoruz. Bayağı yorulduk. Bundan sonra da istirahat edeceğiz. İnşallah güzel videolarla birlikte olacağız arkadaşlar. Video çekerken zaman bayağı sıkıntı oluyor. Hem video çekmek, hem birleştirmek, hem yüklemek. Videolara çok özenemiyoruz arkadaşlar. Ama inşallah ileride güzel videolara imza atacağız. Bu videolukta bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.